Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Savaş.
Hadi göreyim sizi.
Bir şey diyeyim mi? Bu maç bana çok söverseniz hakkınızdır. Çok pişlik yapacağım çünkü.
Bitti gitti.
Baştan söyleyeyim. Baştan söyleyeyim size.
Bekle tamam mı Emre? Asla bir yere gitme kanka orada.
Abicim A short'tayım. Nereye gitmemi bekliyorsun?
yüz yirmi yedi ne?
Koş. Sağa sola koş.
Babacığım söyleyeyim size. Bana çok küfür ederseniz hakkınızdır.
Aa!
Pustu bir yere yok.
C T R L'e bas diyor mal.
Çocuk pustu bir yere yok, haberiniz olsun ha. Köşeleri kontrol edin.
Oğlum ölünce yeri gözüküyor zaten.
Elimden.
Herkes mi pustu kanka? Ben kimseyi göremiyorum. Mid'de falan.
Aa! Oğlum adam şeyde ya. Şarapta veya top mid'de. Öldüm gözüküyor yeri.
Bence şarapta top mid'deki Tekin olabilir.
<laughs> Hayır ya. Top mid'de top mid'de şaraptaki tekimmiş.
Damn. Tekin felaket iyi vurdu beni.
Top mid'de vursana.
Top mid'de yok şu an.
Şeyde base tarafına bak. Base tarafta solda olması lazım. Git vur. Al işte.
Evet.
O da infoları duyuyor ya haliyle.
Benim çok donuyor ya.
Aa, cross nasıl aşağı inmiyor on beş dakikadır ya.
Lavuk ölmediyse hala aynı yerde herhalde.
Evet evet.
Ama boş verin onu.
Geldim.
Al bakayım.
Ben bir işeyip geliyorum o zaman.
Ben şu an bir A F K'yım. Ben şu an bir A F K'yım.
Oynuyorsanız.
A F K'yım ben be.
Zaten A F K'sın oğlum, bir şey değişmedi.
Yok, görüntümden kaynaklı.
İşeyip geliyorum.
Tekin de yok kanka. Ben Emre'yle dövüşüyorum saatlerdir.
doksan son yedi K P'm doksan üç K P'deyim. Gümüşten düştük ya geçen ekran. Neyse işeyip geleceğim.
İlk kurşunu sıktığım için kazandım ha.
Evet.
A F K'yim yalanını bekliyordum zaten. Kanze ben A F K'yim.
Daha yeni geldim. Ağzına sıçtım.
Aynen aynen. Aa, nasıl? Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Aa short'ta doğan kim lan? Emre sen değilsen Özgür doğdu A short.
Evet, o da olmuş.
Dedim sana ama.
Ya ben daha ikimiz de A short'ta doğduk.
Tekin,
Ben de A short'ta doğdum.
Tekin niye konuşmuyor lan?
Aa, vurdum sandım. Aynen o mesafeden vurursun zaten. Abi herkese yüz yirmi vuracağım ama asla kimseye vuramayacağım.
Hırt hayvan gibi elim gitmiyor. Özgür nerede oğlum ama?
Aa, biliyordum burada olduğunu ya. Deminden beri shift gidiyorum yerini öğrenmek. Mid'de ya. B. City'nin mid'inde.
Alo.
Abi herkese yüz yirmi vuruyorum ya. Herkese ya. City base'de.
Alo.
Alo.
Aydın.
Bir dakika.
Efe de bir yere pustu bence artık.
Yok da mesaj yazacağım.
Garden'da birileri vardı ama.
Efe. He.
Şu an solumda biri koşuyor mesela.
O bendim. Yüksek ihtimal.
Ben Garden'dayım.
Ahmet.
Ha yok Öz Özgürmüş yanımdaki.
Çünkü yo bendim. Özgür sessiz bekliyor, ben koşuyordum.
Koşan, ben de onun peşine gidiyorum. Koşanın peşine gidiyordum ben de.
O mercan geldi, girelim istiyorsanız. Veya gerçek bir D M atalım da artık eller ısınsın istiyorsanız.
Sınıksanızı direkt de girebiliriz, öyle bir şey var.
Ya ben ısınığım da diğerleri değil.
Ben zaten sınığım. Tekin narkotikten kaçtı oğlum, o ısınıktır zaten. Alev alev.
Ya amına kaçmadım biraderim. O-
Oh, beraber.
Çok yaşa.
Operasyon yapıyorlar bize.
O, o silah.
Katılaydın. Ben de sizdenim diye.
Biz de sizleriz.
Hapşırmaktan eğimim kaydı.
Biz de sizleriz.
Şakasız hapşırmaktan eğimim kaydı biliyor musun Emre? Emre Şerif çek gel.
Unlucky fuck. Tamam. Zaten, zaten,
Şeydeyim. Senin şu attığın yerdeyim.
zaten ikimiz kapışıyoruz bir tek.
Hmm.
Acemi.
Ya biri benim sağımda, biri de A short tarafına yürüyordu galiba. Tamam, A short'taki hırgürmüş.
Aydın'la ısının artık.
Ben ne? Ben ısınırım, sorun.
Oo ne güzel vurdun lan Efe beni.
Oğlum <laughs>
Çek. Oğlum klibini al onun Emre.
aldım aldım. Hem de iki tane H S geldi ya bir de.
Evet ikisi de H S geldi bir de ne oluyor dedim.
Efe ne yapıyorsun amına kodum oldu.
Emre'yi görünce network problem veriyor oyuna.
Vurdum ya.
Emre A short'taki sen misin? Koşuyorum çünkü.
Benim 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 canı alacağım. Hop. <laughs>
Ben canı almana izin veriyorum. Sen bana tarıyorsun.
Ne ilk sen sıktım bu arada. Sonra ben ikinciyi sıktım sana.
Duvara sıktım bilerek.
O zaman bana da. Ay enayi seni.
Ha siktir ya.
Oğlum şu an Şerif'le herkese H S atıyorum.
Aa, ben çıkayım yavaştan.
Dediğim anda iki tane H S yedim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bu.
İnşallah ölmem, inşallah ölmem.
Bir dakika kaldı.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Bak bak.
Ahaha.
Ne kadar kaldı la beyler?
Güle güle.
kırk saniye kaldı.
Arkamda da
Evet evet. Bıçak çekme, kıyamadım ya. Ben bunu nasıl sobalayım dedim. Sonra sobalayım tercih ettim. Kim o?
Son otuz saniye.
Ohoho.
Özgür buradaydı.
O ne,
Ay.
Ha, Özgür.
o ne top yedim.
Ya.
Son on saniye.
Karşıma Emre. Çık.
Çökertmeden çıktım da Halil'im amantası.
Aa. Hırgür'ün geldiğini diyordum da o yüzden çıkmadım.